Seyyid Kutup kitapları okunur mu? Fi Zilalil Kur'an tefsiri tavsiye edilir mi? Şimdi arkadaşlar öncelikle şu hususu netleştirelim. Seyyid Kutup'un hapsedilmesi, idam edilmesi bunlar ayrı şeyler. Yazılan tefsirde veya kitaplardaki yanlışlar ayrı şeyler. Misal şimdi içimizde tekfirci selefiler var. Adamı hapse atsalar, orada ölse yani veya idam edilse bu kişi makbullerden mi, görüşleri kabul edilenlerden mi olacak? İkisini kıyaslamıyorum. Seyyid Kutup'u tekfircilerle aynı kefeye de koymuyorum. Bir şeye dikkat çekiyorum. Yani ikisi ayrı şey. İdam edilmesi görüşlerini olduğu gibi kabul etmemiz gerektiği anlamına gelmiyor. Tefsirdeki yanlışlarını da örtmüyor. Çünkü bugün birçok genç o yanlışlardan etkilenerek başka felaketlere düçar oluyor. Örneklerini vereceğim. O yüzden yok idam edildi, mücadele etti, şehit edildi gibi bahaneleri kimse ileri sürmesin. Bizim konumuz mücadelesi değil. Ama mücadelesinin de bu kitaplarla bir alakası var. Açıklayacağım. Gazeteci diyoruz, siyasi bir figür diyoruz. Adam kalkıp on yaşında hafız olmuş diyor. Ya bu tefsir yazma hürriyeti veriyorsa insana, Türkiye'de binlerce hafız var. Hem de çok kuvvetli hafızlar var. Arapçası da var. Her önüne gelen Allah'ın kelamı üzerinde kafasına göre tefsir yazabilir mi? Ama içinde rivayetler de var. Evet var. Lakin önce kendi yorumluyor, sonra kendi yorumluyor, bir daha yorumluyor. E arada rivayetleri de koyuyor. Diğer husus, Seyyid Kutup siyasi bir kişiliktir. Yazdığı yazılar ve yorumlar siyasi boyuttadır. Dolayısıyla ayetlere getirdiği yorumlarda yanlış yapması mümkündür. Bunu neden göz ardı ediyorsunuz? Şimdi birkaç örnek vereceğim. Ne anlatmak istediğimi anlayacaksınız. Seyyid Kutup'un ayetleri çok rahatça yorumlayabilmesinin sebeplerinden birisi de o dönemde Mısır'ın tam bir şer yuvası olması. Reformistler cirit atıyor. Dini yenileyelim, dinde reform yapalım diyenler hep ön planda. İşte Cemalettin Afganiler, Muhammed Abduh, ondan sonra Reşit Rıza, bunlar gelmiş geçmiş. Herkes din hakkında bir şeyler karalamış, tefsir yazmış. Hepsi dinin bir ucundan tutmuş, çekiştirmiş ki bunların mason olduğu bilinen bir gerçek. Mezhepsizlerin çoğu neden Mısır'dan çıkıyor? Çünkü öyle bir anlayış hakim olmuş. Dinde kendin pişir kendin ye dönemi başlatmışlar. Herkes rahatça bir ayet hakkında istediği yorumu yapabiliyor. Böyle bir ortamda o da tefsir yazmış. Ve Fizilal üzerine makale yazan kişiler de diyor ki hapse atılmadan önce şer'i hukuk ve akaid üzerine çok vurgu yoktu. Hapse atıldıktan sonra, o on beş yıl sürecek olan hapse atıldıktan sonra tefsir üslubu değişti.
Niye değişiyor? Zulüm varsa hapse girmeden önce de vardı. Zalim aynı zalim. Ha demek ki hapis süreci onu tetiklemiş ve bu sebeple ideolojik bakışla yorumlamış. İdeolojiye tefsir yazmış. Ayetleri hep o psikolojinin verdiği bakış açısıyla yorumlamış ve büyük hatalara düşmüş. Bunlardan birisi mesela en çok istismar edilen konu tağut. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı ve müfessirler ayetlerde geçen tağut hakkında yorum yapmışlar. Çıkan sonuca göre ayetlerde geçen tağut, şeytan, kahin, sihirbaz ve putlar. O da ayete geçen bahse göre. Bir devlet veya bir yönetici veya bir ülkenin düzeni tağut diye nitelendirilmemiş, özel bir mana için kullanılmış. Bunları uzun uzun anlattım. Şu listenin tamamını izleyebilirsiniz. Şimdi Seyyid Kutup'un tağut ile alakalı yaklaşımından bölüm bölüm biraz aldım. Bakalım. Maide altmışıncı ayet. De ki Allah katında bundan daha kötü konumda olanları size bildireyim mi? Allah'ın lanet ettiği, gazabına uğrattığı, aralarından bir bölümünü çarpıtarak maymuna ve domuza dönüştürdüğü kimseler ile tağuta, parantez içinde şeytan, tapan kimselerdir. Bunlar konumları en kötü ve doğru yoldan en sapmış olanlardır. Ayette Yahudilerden ve tağuta tapanlardan bahsediyor. Buradaki tağutun şeytan olduğu tefsirlerde geçiyor. Sebe suresi kırk birinci ayette geçtiği üzere belkânû ya'budûnel cin, cinlere yani şeytanlara tapan kahin taifesinden bahsediyor. Allahu alem. Seyyid Kutup tağut ifadesi üzerine şöyle gidiyor. Diyor ki ancak tağuta kulluk yapmaları sorununa gelince burada açıklamayı gerektirmektedir. Çünkü surenin akışı içinde özel bir anlamı olan bir yaklaşımdır bu. Tağut otoritesini Allah'tan alamayan her türlü yönetim, uygulamasını onun şeriatına dayandırmayan her iktidar, hakka tecavüz eden her türlü düşmanlıktır. Kimler geldi aklınıza şimdi bu açıklamayla? Şu açıklamayı okuyan cahil bir genç ne düşünür? Türkiye tağut devleti der. Türkiye'de Allah'ın kanunları yürürlükte değil. Hükümet tağut der. Baştaki adam tağut der. E bu sefer askerlik yapmak, tağuta asker olmak, tağut yolunda savaşmak der. Bak yorumlar nereye götürüyor? Tağuta böyle geniş yorumlar yapıyor. Ali İmran suresi yüz elli sekizinci ayetin yorumunda ve diğer yerlerde de tekrarlıyor. Diyor ki küfür, şer, sapıklık ve tağutlarla savaşa tutuşmayanın, Şimdi sen devleti, hükümeti, iktidarı tağut olarak niteleyince, nitelenince, böyle inanınca, şimdi genç okudu bunu. Dedi ki hükümet, iktidar, devlet, tağut. Şimdi diyor ki bak, küfür, şer, sapıklık ve tağutlarla savaşa tutuşmayanın savaşacaksın diyor. Horlanıp geriye dönerek küfür, şer, sapıklık, batıl ve tuğyana dönmesi zorunlu bir sonuçtur. Şimdi bu gibi yaklaşımları da okudu genç. Tağuta karşı da savaşması lazım. Ne yapacak? Adam devlete, iktidarlara, Müslümanlara, Müslüman liderlere düşman oluyor, savaş ilan ediyor. Ve bu kişilerin gidip tekfircilere katılmaktan başka bir yolu kalmıyor. Çünkü bakıyor ki Seyyid Kutup'un gündeme getirdiği yoruma uyanlar tekfirci selefiler aynı şeyi söylüyorlar. Yani şunu çok açıkça söyleyebilirim. Belki her Seyyid Kutup okuyan tekfirci selefi olmuyor. Ama bütün tekfirci selefiler onu okuyor. Neden? Kendi ideolojisini, kendi yaklaşımını besliyor çünkü. He aslında değil. Seyyid Kutup, Müslüman kardeşler devleti ayrı görür. Hasan el-Benna milletvekilliği yapmıştır. Yine son dönemde Müslüman kardeşler seçime girdiler. Onlar içimizdeki tekfirciler gibi bakmıyor olaya. Bir azgınlığın ifadesi olarak tağut diyorlar. Devleti Müslümanların ve İslam'ın aleyhine kullananlar için bu yorumu yapıyorlar. Yoksa tekfirci bir yaklaşım yok. Devleti şirk otoritesi olarak görmüyorlar. Öyle bir zihniyete sahip değiller. Dediğim gibi kendileri zaten seçime girdiler. İçimizdeki cahil tekfirci selefiler ise bu ifadelerden kendi ideolojilerine pay çıkartıyorlar. Onlar aslında Seyyid Kutup ve Müslüman kardeşlerin devlet yaklaşımından uzak ama işlerine geliyor. Oradaki o beyanlar onların işine geliyor. Seyyid Kutup bunları baskılardan bunaldığı zindan psikolojisiyle kendi şartlarında yazmış. Sen bunları alıp dünyanın başka bir tarafında okuduğun zaman anlamsızdır. Mesela bir Avrupa ülkesinde Allah'ın hükmü icra edilmiyor. Hadi kalk, zalimlere isyan et. Ya adamların ülkesine gitmişsin. Bu yapılacak bir hareket mi? Değil. Yani işte aslında anlatmak istediğim şey, Seyyid Kutup evet Müslümanların zalimlere karşı ayağa kalkmasını istiyor. Gaye bu diyelim. Ama sen ayetlerde geçen her ifadeyi, tağut kelimesini alıp mecrasından çıkartıp yönetime, yöneticiye, idareye, devlete veya karşıt görüşe kullanırsan Büyük sıkıntı ortaya çıkıyor. Bunu ayrıntılı anlattım, sorulara cevap verdim. O listeden izleyebilirsiniz. Dolayısıyla bu örnekte Seyyid Kutup tağut ifadesini alıyor ve olur olmaz her yerde kullanıyor. Bunu okuyan bir gencin de her önüne gelene tağut demesi kaçınılmaz. Tağut istismarı yapan selefilere katılması da bu akışa, bu gidişe göre normal. Çünkü Seyyid Kutup kişileri o psikolojiye sokuyor. Yine konuyla alakalı başka bir örnek. Serbest bırakma veya yasaklamayı, hani devlet bir şeyi serbest bırakır veya yasaklar. Bunu helal kılma ve haram kılma ile eş tutuyor. Tekfirci selefilerin ilham kaynağı oluyor böylelikle. Oradan alıyorlar. Neymiş? Bir şeyi serbest bırakmak onu helal kılmakmış. Hani mesela ülkede içki serbest ya, devlet bunu serbest bırakıyorsa bunu helal kılıyormuş. Böyle bir saçma yaklaşımda bulunuyor ki bugün tekfirci selefiler bu yaklaşımdan besleniyorlar. Nisa suresi yirmi üçüncü ayetin yorumunda diyor ki, bu istinkari sorunlarla Yüce Allah onları şu temel ilkeyle yüz yüze getirmeyi istemektedir. Haram ve helal kılma hakkına tek başına Allah sahiptir. Allah'ın şeriatına uygun olarak onun otoritesine dayanandan başka fert, sınıf, ulus veya tüm insanlar içinde hiç kimsenin böyle bir yetkisi söz konusu değildir. Helal ve haram kılma ve helal ve haram kılma, serbest bırakma ve yasaklama, ikisini yan yana zikrediyor. Şeriat demektir. Din demektir. Buna göre helal ve haram kılan bütün insanların boyun eğdiği din koyma yetkisine sahip kimsedir. Yani Allah. Haram ve helal kılan Allah'tan başka biri ise bu durumda insanlar ona boyun eğiyorlar, onun dinindendirler, Allah'ın değil diyor. Bu büyük bir hatadır arkadaşlar. Bakın mesela içinde tağut ifadesi geçen hükümle, hüküm vermekle alakalı ayetleri açın. Din adamlarından bahseder. Orada hüküm veren bir din adamıdır. Allah'ın hükmüyle hüküm vermek, bir şeye helal ve haram demek din adamlarının alanına giriyor. Devlette de bunu kadı, İslam kadısı yapıyor. Hükmü kadı veriyor. Yani günümüzde devlet bozuk sistem içinde bir yasa çıkartırken bunu din adına çıkartmıyor. Ha, din adına çıkartıyorsa tamam, biz de bu yoruma katılalım. Dindeki bir helale haram diyorsa tamam. Ama öyle bir şey yok. Mesela içki. İçki serbesttir diyor devlet. Bunu derken dinde serbesttir demiyor. Hatta devletin Diyanet Kurumu içkinin haram olduğunu söylüyor. Yani devlet dinen içkinin haram olduğunu kabul ediyor. Nasıl oluyor da serbest bırakması, helal kılması oluyor diyebilirsiniz. Din adına fetva vermedi ki. Ben devleti savunmuyorum, sistem bozuk. Ama sen her ayetin her kelimesini buna yorumlarsan bu olmaz. Şimdi Seyyid Kutup'a ve tekfircilere göre bir şeyi serbest bırakıyorsa helal kılıyor.
Yasaklıyorsa haram kılıyor. O zaman o bir din koymuş oluyor. Karşı gelmeyen veya oy veren onun dininden oluyor. Belki Seyyid Kutup bunu amaçlamıyordu. Ama Seyyid Kutup'tan bu ifadeleri alanlar, bu yaklaşımı alanlar şimdi diyorlar ki bu sefer siz de oy veriyorsunuz. Devlet bir şeyi yasaklıyorsa işte haram kılıyor, bir şeyi serbest bırakıyorsa işte helal kılıyor. Din ortaya koyuyor. Devletin dini oluyor böylelikle. Siz de o dine uyuyorsunuz diyorlar tekfirciler. Bakın işte kaynak. Yani aldıkları kaynak bu. Aynı şekilde mahkemeleri tağut mahkemeleri olarak niteliyor. Aslında o uğradığı zulümden ve mahkemelerin bu zulme araç olduğundan bunu söylüyor. Ama okuyucu onu anlamıyor. O yüzden bu tefsiri ancak ehli sünnet akaidi yerleşmiş, ilim sahibi insanlar araştırma metoduyla okursa bir sıkıntı olmaz. Gençlere ise, hele yeni başlayan kişilere ise tavsiye edilecek bir kitap değildir. Dediğim gibi okumaya Seyyid Kutup'la başlayanın sonunun tekfirci selefi olması kaçınılmazdır. Yani biz Seyyid Kutup'u yok saymıyoruz, yerden yere de vurmuyoruz. Baskı ve zulmün altında ezilirken insanları uyandırmak, hani en iyi niyetle söylüyorum bunu. Şöyle olsun, insanları uyandırmak, ayağa kaldırmak istemiş. Lakin yanlış bir yol izlemiş. Türkiye'de Timurtaş Uçar hoca merhum aynı zulme maruz kalanlardandır. O da aynı şekilde Müslümanların üzerindeki ölü toprağını kaldırmayı hedeflemiştir. Vaazları ortada ama kalkıp her şeye tağut dememiş. Her şeyi tağut olarak nitelememiş. Sistemi hedef almış. Dinsiz devlet derken devletin sistemini eleştirmiş. Askerlik yapılmaz, oy verilmez, tasavvuf şirk diyenlerin İngiliz ajanı olduğunu söylemiş. Daha önce videosunu koymuştum. He, Timurtaş Hoca'da neyi görüyorsunuz? İşte ilmi bir yaklaşım. İlmi bir yaklaşım olunca böyle oluyor. Böyle oturaklı oluyor. İnsanın yaşadığı zor şartlar bazı şeylere bakış açısını ister istemez değiştiriyor. İsrail güdümündeki derin devlet Kürtlere doğuda niye zulmetti? Devlet düşmanı olsun da devlete kurşun sıksınlar diye Kürtleri kopartmak için tezgahlanmıştı. Dolayısıyla Seyyid Kutup da yaşadığı zor şartların tesiriyle ölçüyü kaçırarak ayetlere afaki yorumlar yapmış. Okuyucu bunun bilincinde olursa iyi olur. İlimsiz gençlere ise tavsiye edilmez. Hele hele dini öğrenilmek için, ayetin hakiki manasını öğrenmek için bakılacak bir kitap değil. Çünkü şahsi yorumlar ön plana çıkmaktadır. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar.